Psişik yetenekler gerçekten var mıdır? Herkes yabancı dili öğrenebiliyor. Konumuz albinizm. Albino insanlar ve bu insanlar hakkında yanlış bilinenler. Şükretmek sözünü ifade ettiğim üzere bir şeyin kıymetini açığa çıkar. Ve sabah uyandığımızda tekrarlarsak hafızamızda daha rahat kalırlar. Bizim neden pahalı şeyler aldığımız ve bu tarz insanların nasıl olgunlaşmaları gerektiği ve nasıl olgunlaştıklarını da şimdi paylaşacağım. Ben armutum, karşımdaki elma, ikimiz de şeftali oluyoruz. Erkekler kadınları neden terk ederler?
Hipnotik Satış Teknikleri. Donald J. Moyne. 2010 yılının Şubat ayında Selling Power dergisi benden hipnotik satış teknikleri hakkında bir makale yazmamı istedi. Halkın büyük ilgisini çeken ve radyo programlarında ve Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'daki gazetelerde röportaj yapmama imkan sağlayan bu büyüleyici satış teknikleri dizisi hakkında daha önce makaleler yazmıştım. Selling Power dergisindeki makaleye atıfta bulunuyorum çünkü yakın zamanda, Ağustos 2020'de tıbbi ürün satışı alanında en çok üreten bir satıcı bu makaleyi internette buldu ve benimle iletişime geçti. Programım izin verdiği ölçüde, o ve ben, satışlarınızı ve karlarınızı artırmak için hipnotik veya büyüleyici satışın etik tekniklerini nasıl kullanacağınızı öğreten güncellenmiş bir dizi makale yazacağız. Bu temel makalede, size hipnotik satışın birkaç temel kavram ve uygulamasını tanıtacağım. 1980'lerde, satış ve pazarlama psikoloğu olarak kariyerimin çok başlarında, satışları artırmak için yeni nörodilsel programlama, NLP biliminin nasıl kullanılacağına dair iş dergileri için ilk makalelerden bazılarını yazdım. NLP, parlak davranış bilimleri araştırmacıları ve dil bilimciler Richard Bandler ve John Grinder tarafından geliştirildi. O zamanlar birçok insan NLP'nin bir moda olduğunu ve yakında unutulacağını söyledi. Bununla birlikte, NLP, performansı artırmaya yönelik dünyadaki en popüler yeni yaklaşımlardan biri haline geldi ve şu veya bu şekilde çoğu modern satış ve yönetim eğitim programı tarafından kullanılmaktadır. NLP'nin birçok öğrencisinin bilmediği şey, en güçlü nörolinguistik programlama tekniklerinden bazılarının aslında dolaylı veya konuşma hipnoz alanından türetildiğidir.
Bu hipnoz biçiminin kimseyi kandırmak veya uyutmakla hiçbir ilgisi yoktur. Bu sadece büyüleyici bir konuşma şeklidir. Konuşma hipnozunun aşağıdaki 3 özelliği vardır. 1. Dinleyicinin dikkatini çeker. 2. Dinleyicinin dikkatini odaklar. 3. Önerilebilirliği büyük ölçüde artırır. Bunlar, herhangi bir satış elemanının geliştirmesi için açıkça önemli olan 3 beceridir. NLP bazı konuşma hipnoz tekniklerini kullanırken, hala keşfedilmeyi bekleyen daha birçok teknik var. Bu tekniklerde ve stratejilerde ustalaşan ilk kişilerden biriyseniz, büyük bir rekabet avantajı elde edeceksiniz. Konuşmalı hipnoz tamamen etiktir. Satış süperstarlarının yıllardır kullandıkları, ancak bunu nasıl açıklayacaklarını veya başkalarına nasıl öğreteceklerini bilmedikleri bir iletişim yöntemidir. İşte satış etkinliğinizi ve gelirinizi artırmak için hemen uygulayabileceğiniz en güçlü 10 hipnotik satış tekniği. 1. Kendi kendine hipnoz. Satış stresli bir meslektir ve en iyi satış görevlileri bile çok fazla reddedilir. Zor zamanlar, şu anda koronavirüs pandemisi sırasında olduğu gibi ve satışların az ve çok uzak olduğu zamanlarda, olumsuz düşünce ve karamsarlık boldur. Sürekli tekrarlanan olumsuz düşünceler, fiyatlarımız çok yüksek, insanlar şu anda almıyor ve benzeri hipnotik hale gelir ve enerjinizi tüketebilir. İyi haber şu ki, kendi kendine hipnoz öğrenirseniz, olumsuz kendi kendine zarar veren düşünceleri olumlu düşüncelerle kolayca değiştirebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nin her yerinde ve birkaç yabancı ülkede her hafta bir saatimi satın alan müşterilerim var. Müşterilerimin çoğu, kendi kendine hipnoz öğrenerek satışlarında çarpıcı artışlar ve stres seviyelerinde önemli düşüşler yaşadı. 2. İnsanlara düşlerini satmak. Potansiyel müşterinizin en derindeki hayallerini ve arzularını öğrenin ve bu hayaller üzerinde sattığınız her şeyi arkanıza alın. İnsanlar hayallerinden bahsettiklerinde, hayali bir gelecek dünyasına giriyorlar. Bu, biraz çalışma ve bazı yeni becerilerle gerçek olabilir. Sıradanlığı burada ve şimdi terk ediyorlar ve hipnotik bir duruma giriyorlar. İnsanlar rüyaları hakkında konuşurken hipnozu teşvik etmek zorunda değilsiniz, sadece içinde bulundukları hipnotik durumu kullanmanız yeterli. İnsanları hayalleri hakkında konuşmaya teşvik edin. Ürününüzü veya hizmetinizi satın alarak hayallerini gerçekleştirebileceklerini ve ideal durumlarına veya bunun bir kısmına ulaşabileceklerini onlara gösterirseniz, muhtemelen satın alacaklardır. Bu, Tony Robbins ve birçok motivasyonel konuşmacı tarafından yaygın olarak kullanılan bir tekniktir.
Bugün dünyanın en başarılı satış görevlileri tarafından da kullanılmaktadır. Unutmayın, insanlar kendi hayallerine karşı koyamazlar. 3. Kelimelerle resmedin. Hipnozun büyük bir kısmı, canlı kelime resimleriyle tetiklenebilen zihinsel görüntülere dayanır. Bir klinik hipnoz uzmanına giderseniz, sıcak bir öğleden sonra bir nehirde yüzdüğünüzü veya Hawaii'de bir kumsalda oturduğunuzu veya bulutlarda yüzdüğünüzü hayal etmenizi sağlayabilir. Bu tür imgeler, insanları şimdiki andan ve mevcut endişelerinden ve üzüntülerinden uzaklaştırır ve insanın hayal gücünü serbest bırakır. Bu süreç, zihnin yaratıcı, duygusal kısmını harekete geçirir ve zihnin kritik kısımlarını sakinleştirir. Süper satış yıldızları üzerine yaptığım araştırma, onların ortalama satış elemanlarından çok daha fazla görüntü kullandıklarını gösteriyor. Satış sunumunuzda resim üstüne resim kullanmaktan korkmayın. Bunu yapmak, olumlu bir şekilde büyüleyicidir ve size gerçek bir rekabet avantajı sağlar. 4. Anında tekrar tekniğini öğrenin. Araba satıyorsanız, potansiyel müşterinizin son arabasını nasıl satın aldığını öğrenin. Ev satıyorsanız, potansiyel müşterinizin son evini nasıl satın aldığını öğrenin. Geçtiği her zihinsel adımı öğrenmek için sorular sorun ve dinleyin, bu zihinsel adımların sırasını not edin ve karar verme sürecinde başka kimlere danıştıklarını veya kimlerle konuştuklarını da not edin. İnsanlar geçmişte bir şeyleri nasıl yaptıklarından bahsettiklerinde, kendi hikayeleriyle büyülenirler. Kendi güvenilir satış süreçlerini hatırlarlar. Ve hepimiz alışkanlık yaratıkları olduğumuz için, bugün satın alma olasılığımız çok yüksektir. Çünkü aynı şekilde geçmişte de satın aldık. Örneğin, üst düzey erkek kıyafetleri satıyorsanız, bugün bir potansiyel müşteriye son takım elbisesini aldığı gibi bir takım elbise satın ve size direnebilmesinin tek yolu kendisine ve kendi güvenilir satış sürecine direnmesidir. Çoğu insan kendi düşüncelerine ve değerlerine direnmeyi neredeyse imkansız bulur. Ayrıca, birine geçmişte aynı türde satın alma yaptığı gibi sattığınızda, müşteriniz satın almayı sevdiği şekilde mükemmel bir şekilde uyduğundan tüm sürecin neredeyse zahmetsiz olduğunu görecektir. 5. Hipnotik olumlamaları kullanın. Hepimiz sürekli kendi kendimize konuşuyoruz. Bilimsel araştırmalar, birçok insanın dakikada 500 kelimeye kadar veya daha fazla oranda kendi kendine konuştuğunu göstermiştir. Madem kendi kendine konuşacaksın, neden olumlu bir şey söylemiyorsun? Olumlamalar bunu yapmak için mükemmel bir araçtır. Satışa karşı tavrınız nedir? Farkında olsanız da olmasanız da her gün kendi kendinize satışın sizin için ne anlama geldiği hakkında konuşuyorsunuz.
Satış bir eziyet mi? Mi diyorsunuz? Veya, bu alana nasıl girdim? Kendi iç konuşmamızın çoğu, farkındalık seviyesinin altında gerçekleşir. İnsanlar kendilerine ne söylediklerinin farkında değiller, sadece nasıl hissettiklerinin, duygusal durumlarının farkındalar. Hislerinin ve duygularının büyük ölçüde bağımlı olduğunu ve çoğu durumda kendi iç konuşmalarından güçlü bir şekilde etkilendiğini veya bunlardan kaynaklandığını fark etmezler. Koçluk yaptığım satış görevlilerinin çoğuna, neredeyse tüm olumsuz düşünceleri atmak için hipnotik olumlamaları kullanmayı öğrettim. Önümüzdeki 2 hafta boyunca bu olumlamaları 1000 kez tekrarlayın. Satmayı seviyorum. Satış benim için kolay. Yeni insanlarla tanışmayı seviyorum. Harika bir şirketi ve harika bir ürün grubunu temsil ediyorum. Bunların ve diğer onaylamaların sürekli kullanımı, olumlu bir zihinsel durum ve hiçbir rakibin sarsamayacağı bir özgüven düzeyi yaratır. Müşteriler ve satış yöneticileriyle yaptığım çalışmalarda, tam olarak karşılaştıkları satış zorluklarıyla başa çıkmak için özelleştirilmiş güçlü onaylamalar geliştiriyorum. Bunlar reçete onaylarıdır. Psikiyatristler reçete verir ve alınması gereken hapları önerir. Bir satış psikoloğu olarak, Rex'im, verdiğim reçeteler, özelleştirilmiş güçlü sektöre özel ve şirkete özel reçetelerdir. 6. Tekrarın gücünden yararlanın. İster parlak altın bir saatin tekrar tekrar sallanması, isterse uyku veya rahatla gibi bir kelimenin tekrar tekrar kullanılması olsun, klinik ve terapötik hipnozun çoğu tekrarın gücüne dayanır. Süper satış yıldızları, özellikle önemli bir noktaya veya yeni bir noktaya değiniyorlarsa, kendilerini tekrar etmekten korkmazlar. Söylediklerinizi etkileyici kılmak için, her tekrarladığınızda kelimeyi biraz farklı söyleyin. Hipnotik tekrarlayan ifadenizi kullanın, sonra başka bir şey hakkında konuşun, sonra hipnotik fayda ifadesini kullanın, sonra başka bir şey hakkında konuşun, sonra hipnotik fayda ifadesini tekrar kullanın. Lisansüstü eğitimimde aldığım lisansüstü eğitim bursu ile ve Oregon, Washington ve British Columbia'da sunulan ilk NLP eğitim programlarından bazılarının satışını yapan bir satış uzmanı olarak çalışarak geçimimi sağladım. Satış profesyoneli olarak çalışırken, satışları artırmak için hipnotik olarak tekrarladığım bazı ifadeler geliştirdim. İşte sadece birkaçı, bu eğitimi seveceksiniz. Bunu kesinlikle seveceksin. Buna tamamen aşık olacaksın. Bunu sonsuza kadar seveceksin çünkü hayatını sonsuza dek değiştirecek. Reklam satışlarında, hiçbir şey tekrar gibi satmaz derler. Örneğin, radyo reklam spotları satarken asla bir veya iki reklam satmazsınız.
Hiç kimse bir ürünü bir radyo reklamında bir veya iki kez duyduktan sonra satın almaz. Bunun yerine, bir şirkete 50 veya 75 veya 100 veya daha fazla radyo spotu paketi satıyorsunuz. Aynı şey televizyon reklamcılığı ve çevrim içi reklamcılık için de geçerlidir. Satışta tekrar neden bu kadar önemlidir? Çoğu insan korkunç dinleyicilerdir. Söylediklerinin çoğunu özlüyorlar ve bir saat içinde duyduklarının yaklaşık %80'ini unutuyorlar. Hipnotik tekrar kullanmazsanız, müşterinizin veya potansiyel müşterinizin ürün veya hizmetinizin en önemli faydalarından bazılarını duymama riskini alırsınız. Hipnotik tekrarın hem gerçek hem de duygusal mesajlarla güçlü bir şekilde çalıştığını unutmayın. 7. Hipnotik hikayeler anlatın. En güçlü hipnotik tekniklerden bazıları hikaye ve mecaz teknikleridir. İnsanlar bir hikaye dinlediğinde, gardlarını düşürme ve daha az eleştirel olma eğilimindedirler. Adeta, akıllarında film izlemeye giderler. Hipnotik bir hikaye anlattığınızda, insanlar satmadığınızı düşünürler, ancak tüm sunumunuzda en güçlü satış noktalarına dokunuyor olabilirsiniz. Satış mecazları ve satış hikayeleri konusu burada derinlemesine ele alınamayacak kadar karmaşıktır. Satış müdürü iseniz, şirketinizdeki veya sektörünüzdeki süper satış yıldızları tarafından anlatılan en etkili satış hikayelerini toplayın, yazın ve uygulayın. Birkaç şirketin bunu yapmasına yardım ettim ve bu satış hikayeleri ve mecazları onların en güçlü satış kaynaklarından biri haline geldi. Satış ekibi üyelerinizin bu temel hikayelerde ustalaşması, satışlarınızı %10 veya daha fazla artırabilir. 8. Hipnotik satış senaryolarını kullanın. Hipnotik senaryolar, unutulmaz kelimelerin organize edilmiş koleksiyonlarıdır. İşte hepimizin aşina olduğu birkaç hipnotik senaryo: olmak ya da olmamak, 4 puan ve 7 yıl önce, ülkenin neler yapabileceğini sorma senin için. Birçok satış elemanının sorunu, sıkıcı ve banal bir şekilde konuşmalarıdır. Randevu alamamaları şaşırtıcı değil. Müşterilerin neden onlardan kaçınması şaşırtıcı değil. Kim sıkılmak ister ki? Diğer satış görevlilerinin parıldayan, büyüleyici ve etkileyici bir konuşma tarzı vardır. Büyüleyen satış görevlileri, görmezden gelinmesi imkansız olan güçlü kelime koleksiyonları, komut dosyaları kullanırlar. Kariyerim boyunca, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın her yerindeki şehirlerde, Avustralya'da 200'den fazla talk radyo programında konuştum. Amerika'da diğer tüm satış eğitmenlerinden daha fazla talk radyo programında yer almamın nedeni, talk show sunucularını ve büyük izleyicileri kesinlikle büyüleyen satış hakkında konuşmanın bir yolunu bulmuş olmamdı. İnsanların zihinlerini satış dünyasına olumlu bir şekilde açan, kullandığım güçlü kelime kombinasyonlarından oluşan senaryolarım var.
Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Avustralya'da satış eğitimi seminerleri verdiğimde diğer kanıtlanmış senaryoları kullanıyorum. Komut dosyaları itirazları ele almada çok etkilidir. Düzgün bir şekilde iletildiklerinde, komut dosyaları görünmezdirler. Hiç kimse bir komut dosyası kullandığınızı bilmiyor. Tek bildikleri, onları çok derin bir seviyede dinlediğiniz, endişelerini duyduğunuz ve bu endişeleri ele aldığınızdır. Satışın herhangi bir alanında duyacağınız itirazlar tahmin edilebilir niteliktedir. Bir potansiyel müşterinin ürününüzü veya hizmetinizi satın almaya yöneltebileceği hemen hemen her itirazı tahmin edebilmelisiniz. En önemlisi, bu öngörülebilir itirazların gücünü tamamen ortadan kaldırmak için kullanabileceğiniz düzinelerce büyüleyici, son derece etkili senaryonuz olmalıdır. Hipnotik satış senaryoları, bu itirazlarla başa çıkmanın ve satışları başarılı bir şekilde kapatmanın en garantili yoludur. 9. Güven oluşturun. Güven üzerine yapılan tüm araştırmalar, kendimiz gibi olan insanlara güvendiğimizi ve onları sevdiğimiz gerçeğine işaret ediyor. Güven oluşturmanın en hızlı yolu, eşleştirme veya yansıtma teknikleri olan ilerleme hızı tekniklerinin kullanılmasıdır. Onu hızlandırarak diğer kişi gibi olduğunuzda, farklılıkları en aza indirir ve çözersiniz. Müşteri gibi olduğunuzda, müşterinin sizi sevmemesinin tek yolu kendini beğenmemektir ki bunu yapmak çoğu insan için zordur. Hızlı bir şekilde güven ve uyum oluşturmak ve "ben de sizin gibiyim" bilinçaltı mesajını göndermek için aşağıdakileri hızlandırın ve yansıtın: konuşma hızı ve konuşma hacmi, beden dili, ruh halleri ve duygular ve görüşler ve inançlar. Birini tamamen hızlandırdığınızda, etki pozitif olarak hipnotiktir. Onlarla o kadar derin bir uyum içindesiniz ki, bir sonraki söyleyeceklerini neredeyse tahmin edebileceğiniz bir yere gelebiliyorsunuz ve bu size satışta muazzam bir güç ve özgüven veriyor. 10. Söz içi telkinler kullanın. Söz içi telkinler tonlamalardan ve ses çekimlerinden oluşurlar. Bir hipnozcu, uyku kelimesini kullandığında, genellikle bunu yumuşak, derin bir sesle söyler ve uyu olarak genişletir. Kullandığı özel tonlamalar ve ses çekimleri kelimeye ekstra güç verir. Aynı şekilde, en iyi satış profesyonellerinin bazı kelimeleri tonlamalarını değiştirerek eylem komutlarına dönüştürdüklerini gördük. Karınızın gözlerinin içine baktığınızda nasıl mutlu olacağını bir düşünün, gülümseyin, ona bu güzel yeniliğin anahtarlarını verin, işte spor araba ve tatlım seni çok seviyorum, bu senin için, deyin. Bu örnekte, mutlu kelimesi üzerinde uzun bir tınlaşım tonlaması, müşteride güçlü olumlu duyguları tetikler.
Karısının mutluluğuyla ilgili hemen olumlu bir deneyime kavuşur. Satış görevlisi aynı kelimeleri çabucak ve gerçekçi bir şekilde söyleseydi, çok az etkisi olurdu. Onlara tüm güçlerini veren söz içi telkindir. Ses tonunuz, dinleyicide telkini duyduğunda mutluluğu tetikleyebilir. Müşteriler ve satış ekipleriyle yaptığım koçluk çalışmamda, belirli türde sözlü telkinlerin kullanımını artırmanın yollarını ararız. Sözlü telkin kullanarak daha güçlü hale getirilebilecek anahtar kelimeleri belirlemek için birlikte çalışırız. Son olarak, kesinlikle en güçlü kelime, tonlama ve çekim kombinasyonunu bulana kadar farklı sözlü telkin biçimlerini kullanarak alıştırma yaparız. Bu, başarı için bir reçete olur. Bu 10 hipnotik veya büyüleyici satış tekniği, bireylerin ve şirketlerin milyarlarca dolar değerinde ürün ve hizmet satmasına yardımcı oldu. Bu büyüleyici satış biçimlerinden bazıları, artık politikacılar tarafından bile kullanılıyor, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı için aday olan insanlar da dahil. Büyüleyici iknanın diğer biçimleri, önde gelen dini liderler tarafından kullanılıyor. Bu teknikleri kullanır ve uygularsanız işinize yarayacaktır. Hipnotik veya büyüleyici satış sanatı ve bilimi, çoğu satış elemanı tarafından hala çok az bilinmektedir. Bu güçlü ikna tekniklerinde ilk ustalaşanlardan biriyseniz, rakiplerinize karşı önemli bir üstünlüğünüz olacak ve daha az çabayla daha fazla satışı başarıyla tamamlayabileceksiniz. Donald Moone, Doktora.